Merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden on bir Ekim Cumartesi ve bugün size neler yaptığımdan bahsedeceğim. Başlayalım. Ee, otuz soru paragraf çözdüm. Toplamda beş yanlışım çıktı. Buradan başlıyor. Burası ve burası buraya kadar. Toplamda beş yanlışım çıktı. Sonra yirmi dört soru dil bilgisi çözdüm. Cümlenin ögeleri ve cümle çeşitleri olmak üzere. Toplamda üç yanlışım çıktı. Göstereyim. Cümlenin ögeleri, cümle çeşitleri. Bu şekilde. Sonra yirmi soru problem çözdüm. Kesir problemleri. Buradan başlıyor. Şöyle göstereyim. Buraya kadar. Sonra T Y T Matematik'te onuncu günü bitirdim. Rasyonel sayılarda. Göstereyim. Buradan başlıyor. Buraya kadar. Sonra rasyonel sayılarla ilgili yirmi sekiz soru çözdüm. Burası ve burası. Sonra T Y T Geometride dördüncü günü bitirdim. Ee, toplam bir saat yirmi dakika sürdü. Ee, sonra biyolojiye başladım. Canlıların ortak özelliklerini bitirdim. Göstereyim. Burası ve burası. Sonra canlıların ortak özellikleri ile ilgili otuz beş soru çözdüm. Göstereyim. Burası ve burası buraya kadar. Bugünüm böyle geçti. Toplamda beş saat çalıştım. Sizde durumlar nasıl gidiyor? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.